Merhabalar değerli arkadaşlar. Daha önceden Regal Raptor K5 Long'un videosunu çekmiştik. Kanalımızda bol miktarda da onun videoları var. Şu anda da KLS videosu çekiyoruz. Bu da K3 KLS olarak geçiyor. Bunun da K5'ten tek farkı birazcık dar olması, tekerleklerin ufak olması, direksiyonda farklılıklar var. Şöyle bir yakından inceleyelim. Farklılıkların neler olduğunu yakından görelim. K5 Long'da gördüğünüz şu tampon arkadaşlar, demir tampon biraz daha geniş. Aracın zaten kendisi de dar olduğu için tamponu da haliyle dar. LED farlar var aynı şekilde. Gördüğünüz gibi sinyaller var. Aynı şekilde sileceğimiz var. Aynalarımız var. Bunun tekerlekleri arkadaşlar aynı şekilde. Tekerlekler, jantlar güzel. Alüminyum jantlı ama bunun farkı 10 inç olması. Bildiğiniz gibi K5 Long'da bunlar 12 inçti ama bunda 10 inç. Yan tarafı da aşağı yukarı aynı. Ufak tefek farklılıklar var. Birazcık daha ufak görünümlü, ufak bir araç. Arka taraftaki tekerleğimiz de aynı şekilde 10 inç. Amortisörleri biraz daha farklı. Hemen şurada gördüğünüz gibi bir dıt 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 diye sinyal veren zımbırtı var arkadaşlar. Motorumuz biraz daha ufaltılmış. Bunun motor gücü biraz daha zayıf. Şanzımanı falan daha temiz duruyor. Gördüğünüz gibi fren sistemi falan biraz daha ufak ufak farklı. Ama sonuçta hidrolik frenler, disk frenler mevcut. Arka tarafta gördüğünüz gibi plakalığı koymuşlar buraya. Şurada gene aynı şekilde bir onda olduğu gibi plaka lambamız var. Burada da sinyallerimiz, parklarımız, normal stop lambalarımız mevcut arkadaşlar. Hemen altında da reflektör var. Aslında şu reflektörü şu tampona göre birazcık daha yukarı şu araya yerleştirebilirlermiş. Aracın arka tarafı da aynı. Bunun arka camı açılmıyor. Ama şurada gördüğünüz gibi bir havalandırma var. İki tane deliği var. Böyle de bir şey koymuşlar. Su gelmesin diye herhalde. Hemen şöyle. Şu cam biraz daha geniş yalnız. K5 Long'dakine göre. Kapı şekli falan aynı. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bunun koltuğu biraz daha alçak. Şu ara biraz dar olduğu için bir şey diyemeyeceğim ama arka taraf biraz dar ama şu koltuk alçak olduğu için de yanları görüş açısı falan biraz daha iyi. Az önce içine oturmuştum. K5 Long'a göre de arka taraf şöyle gördüğünüz gibi az daha dar gibi arkadaşlar. Yani K5 Long'a göre gerçekten biraz daha ufak ama bunda pedal medal yok. Gördüğünüz gibi gidon var, direksiyonu yok. Şöyle bir oturalım arkadaşlar. Normal bildiğimiz motosikletin sistem olarak aynı. Şu el freni arkadaşlar. Bunu el frenini buraya koymuşlar. Gördüğünüz gibi böyle basıp bıraktığınız zaman bu bırakıyor. Yaylı olduğu için. Şimdi basıp bırakmayacağım. Onun haricinde şurada bir gösterge var. Şöyle göstergeye bakalım. Gösterge de bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi küçük dijital bir gösterge var. Bence göstergesi de güzel.
Frenlerimiz hidrolik. Burada gördüğünüz gibi R, D ileri geri vitesi var. Sileceğimizi buradan çalıştırıyoruz hemen şuradan. Gazı da gördüğünüz gibi normal motosiklet gibi aynı şekilde gaz kolu. Burada korna var. Sağ sol sinyalimiz şu üstteki. Bu da gördüğünüz gibi uzun kısa lambalarımızı yakıyor. Aracın içi böyle arkadaşlar. Farklılık olarak gördüğünüz gibi şuraya bir tane 12 volt çıkış, pardon <laughs> 12 çakmaklı çıkışı zannettim ilk önce ama gördüğünüz gibi 5 volt 1 amper USB çıkışımız var. Sıcak hava bunda da var arkadaşlar, bakın. Isıtıcı ve hava, yani sıcak hava ve aşağıya bastığınız zaman da dışarıdan normal havayı veriyor. Böyle hızlı yavaş ileri geri zaten göstermiştik burada. Şöyle ön tarafa böyle bir küçük bir yer yapmışlar. Bunu şöyle fanı havalandırmayı çevirerek direkt camlara da verebiliriz. Şuradan da gördüğünüz gibi havalandırmalar var. Dışarıdan gelen hava, zaten aracın çoğu yerden hava geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buralar da açık. Hava geliyor. Bunların fiyatı da arkadaşlar 54 bin lira civarı, 53 bin 54 bin lira arası. Yani bu araçta 38 amper akü var. Bunlar 53 bin lira, 53.900 lira galiba yanılmıyorsam sıfır fiyatı. Ama yüksek amperi akülü alırsanız onların fiyatı biraz daha farklı yani. Gördüğünüz gibi bu arkada da böyle bagaj, kocaman bir bagajımız var. Şöyle. İsterseniz buraya da yedek aküler koyup aracın menzilini iki katına rahatlıkla çıkartabilirsiniz. Gerçekten güzel diyebiliriz arkadaşlar. Bence güzel. Yani bütçesi kısıtlı olanlar için K5 Long alacağına böyle bir araç alabilir. K5 Long'un fiyatı bildiğiniz gibi 80 bin lirayı aştı maalesef. Ki şu anda da sıfır araç yok. Sıfır araç geldiği zaman da fiyat ne olur bilmiyorum ama bu aracın şu anki fiyatı 54 bin lira, 53 bin lira. Akü kapasitesine göre değişiyor. Aynı şekilde bunlarda da trafikte kullanacaksanız plaka zorunluluğu var. Motosiklet ehliyetiniz varsa veya otomobil ehliyetiniz varsa bunu kullanabiliyorsunuz. Onun haricinde vergiden muaf edebiliyorsunuz. Bunları da söyleyelim, hatırlatalım. Bu aracın ağırlığı da 190 kilogram arkadaşlar. Sonuçta bu da ön teker, sonuçta bu da 4 tekerlekli. Bunun 3 tekerlekli olanı var. Bu 4 tekerlekli. K3 olanı 3 tekerlekli. Bu K3 KLS, bir de K1 var. O da üstü sökülüp takılan modeller bir stilde. Yani o da güzel. 3 tekerlekli ama bunun fiyatı dediğimiz gibi 54 bin lira. O 3 tekerleklerin fiyatı da 30 bin liralar, 40 bin liralar civarı. Yani K1 30 bin lira civarı, K3 de 40 bin lira civarı. Bu 4 tekerlekli olanı da dediğimiz gibi 54 bin lira, 53 bin lira. Yani batarya kapasitesine göre değişiyor. Bu KLS'nin hızı da 35 kilometre ile sınırlandırılmış. Motor gücü de 1500 watt gücünde bir motora sahip. Dediğimiz gibi az önce de bakmıştık. Gidon var bunda. 3 kişi de binebiliyor. Daha doğrusu arkaya iki tane normal yetişkin değil ama bir tane çocuk, bir tane de yetişkin rahatlıkla binebiliyor.
Yani arkaya bir tane yetişkin, bir tane çocuk oturabilir. Ön tarafa zaten bir kişi oturabiliyor. Dediğimiz gibi K5 Long'a göre biraz daha dar bir araç. Şöyle kapatalım. Bu aracı da kimlere tavsiye edersiniz diye sorarsanız ben bu aracı K5, yani bu tarz bir araç almayı düşünüp de bütçesi daha kısıtlı olanlara K5'i tabii ki tavsiye edemem. Çünkü onun fiyatı 80 bin lira, az önce de dedik. Ama bütçesi kısıtlı olanlara böyle bir araç tavsiye edebilirim. Sonuçta aşağı yukarı aynı şekilde bu da gidiyor. Sadece birazcık motor gücü farklı ama bu da kilo olarak diğerinden daha hafif. Yani 50 kilo gibi bir fark var. Bu da zaten aracı götürmeye yetiyor yani kilosu düşük olduğu için. Şu anda 22 Haziran 2022, bu aracın fiyatı da az önce dediğimiz gibi 53-54 bin lira. Akü kapasitesine göre değişiyor fiyatı. Ama sosyal medyada sahibinden.com'da bu araçları çok daha düşük fiyatlara gösterip de dolandırıcılık yapanlar da var. Kesinlikle bunlara da dikkat edin. Paranızı kaptırmayın. Özellikle bu araçların satışı gerçekten çok arttı. Arttığı için de dolandırıcıların da sayısı maalesef arttı. Bu araçtan almak isteyen insanların da gözlerine, bu araçlardan almayı düşünen insanların da paralarına göz diktiler. Kesinlikle dikkat edin ve paranızı kaptırmayın arkadaşlar. Bu araçlardan almayı düşünüyorsanız, çok dik rampaları olmayan yerlerde yaşıyorsanız alabilirsiniz. Yani yazlıklarda, sahil kesiminde, düz yerlerde kesinlikle bu araç size hiçbir şekilde sıkıntı çıkartmaz. Yani tahmin ettiğinizden fazla kilometre yolda yapabilir ama eğer ki yaşadığınız yerlerde rampalar, dik yollar varsa o zaman tahmin ettiğiniz gibi, o zaman tahmin ettiğiniz o değerleri yakalamayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü rampalarda falan birazcık maalesef bu araçların menzili bayağı bir fark ediyor. Tabii bu menzilin sadece rampalarla alakası yok. Aracı kullanırken gittiğiniz hızlar da önemli. Yani yarım hızlarda, ekonomik hızlarda giderseniz bu aracın bataryası sizi daha uzun mesafeler rahatlıkla götürecektir. Yani üzerinde şu an bunun 38 amper akü var. O aküyle de tahminime göre 40 kilometreye kadar bir yol yapabilirsiniz. Ama yarım hızlarla giderseniz, düz yerlerde kullanacaksanız tabii ki bu hızları, bu mesafeleri rahatlıkla yakalarsınız. Ama şu da var, az önce dediğimiz gibi bunun daha yüksek amperli akülerini alırsanız, yani amper kapasitesi daha yüksek olanı alırsanız aynı normal araçlardaki benzin deposunun büyük olması gibi onlar da daha kapasiteli olduğu için daha uzun mesafelerde sizi taşıyabilir. İsterseniz böyle bir araç aldıktan sonra bütçeniz düzeldiği zaman bir akü ekleyerek daha uzun mesafeler gitme şansınız da olabilir.
Özellikle tek kişi için çok ideal bir araç. İki kişi için de rahatlıkla kullanılabilecek bir araç. Değerli arkadaşlar, böyle bir araç almayı düşünüyorsanız Anadolu yakasında dediğimiz gibi Uyumaz Motor var. Hemen oradan irtibata geçip alabilirsiniz. Tabii bunun illaki taksit seçeneği falan da olabilir. Bunları da konuşarak anlaşabilirsiniz. Bu araçla ilgili başka merak ettiğiniz şeyler varsa bunları da yorumlara yazarsanız oradan sizlere cevap vermeye çalışırız. Şimdilik herkese teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Bildirimleri açarak yeni videolardan da haberdar olabilirsiniz. Herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.